Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, günleri yazalım arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Her bir günde bir branş ve bir öğretmen. Şimdi e, ne diyor? Pazartesi Cemile voleybol. Cemile voleybol. E, tenis perşembe. Şimdi voleybolu yazdık. Tenisi yazdık. Berat salı günü. Berat. Berat salı günü ise e, evet, futbol eğitimi veren Dilara. E, futbolda e, çünkü perşembe tenisse çarşambaya da futbol kalıyor. Futbol ve e, buraya ne yazıyoruz? Dilara yazıyoruz. Evet, e, futbol, basketbolda Berat. E, tenis o zaman kim oluyor? Akif oluyor. Evet, böyle yazdık. E, ne diyor? Hangisi doğrudur? Doğru seçeneğimiz Denizli. Akif tenis eğitimi vermektedir.